Fenerbahçe'de transfer harekatı hız kazandı. Yönetim, Kante için El İttihad'a dört milyon euroluk yeni bir teklif yaptı. Cevap bekliyor. Kişisel şartlarda anlaşma sağlanan Fransız yıldız, Suudilerin yeni kontrat teklifini reddetti ve ayrılmak istediğini iletti. Sarı lacivertliler Ademola Lookman için de yeniden temaslara başladı. Sportif direktör Devin Özek, Atalanta ile görüşmek için İtalya'ya gitti. Pazarlık masasına kırk beş milyon avroluk bonservis talebiyle oturan İtalyan ekibi beklentisini düşürmeye hazır. İtalya'daki tek görüşme Lookman için değil. Youssef En-Nesyri'yi ikna edemeyen Juventus, Fenerbahçe'nin bir diğer golcüsü Jhon Duran'a talip oldu. İtalyan devi, Duran'ın mevcut kiralık sözleşmesinin hemen sonlandırılması için Sarı lacivertlilerle görüşmeye başladı. Jhon Duran da kulübün vereceği karara saygı duyacağını iletti. Santrfor arayışlarını sürdüren Sarı lacivertliler, temaslarını Fransa'da da sürdürdü. Fenerbahçe, on dokuz yaşındaki forvet Sidiki Şerif için kulübü Angers ile temas kurdu. Genç oyuncu Sarı lacivertlilere gelmeye sıcak bakarken Fransız ekibiyle pazarlıklar sürüyor. Fenerbahçe ara transferde Matteo Guendouzi, Anthony Musaba ve Mert Günok'u renklerine bağlamış, Szymański ve Cenk Tosun'u bonservisiyle İrfan Can Kahveci, İrfan Can Eğribayat, Becao ve Bartu Elmaz'ı ise kiralık olarak göndermişti.